Konuşmaya geçelim şöyle bir. Seçime artık yavaş yavaş yaklaşıyoruz. 26 gün kaldı. Bir yandan adayların çalışmaları devam ediyor. Bir diğer yandan adaylar gittikleri bölgelerdeki açıklamalarıyla gündem oluyorlar. Bunun yanı sıra bir de anketler var peşi sıra açıklanan. Ama hani öyle bir zamandayız ki anketlerin kimileri var ki arada inanılmaz uçurumlar var. Hani normal mi bu kadar farklı olması? Belki %1'lik, %2'lik farklılıklar hani olabilir gibi geliyor insana ama kimi anketler var ki %5, %10 farklardan bahsediyoruz. Dolayısıyla son anketler ne gösteriyor? Buradan hareketle bu farklılıklar neden var ve yapılan açıklamalar üzerinden konuklarımızla konuşalım. Siyaset bilimci akademisyen doçent doktor Ali Fuat Gökçe, doçent doktor İsmail Dursunoğlu ve Optimar Araştırma Şirketi Başkanı Hilmi Daşdemir bizimle birlikte. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar Helin Hanım, iyi yayınlar.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Hemen şöyle bir anketlerle başlayalım Hilmi Bey. Hani sokağa da çıksak, bir yere de gitsek herkesin gündemi seçim ve herkes birbirine şunu soruyor. Sence kim kazanır? Bu seçimin sonucu ne olur? Hani seçim Türkiye için her zaman önemlidir. Çok yakından takip edilir. Hani bu noktada evet ama sanki bu seçim biraz daha farklı takip ediliyor. Dolayısıyla herkesin bir yandan da gözü kulağı anketlerde, açıklanan anketlerde. Önce şöyle başlayalım. Sizin Optimar olarak yaptığınız son bir anket çalışması var mı? Varsa hangi tarihli olarak yapıldı ve sonuçlar neyi gösteriyor? Bize şöyle bir tane tane anlatabilir misiniz?
Tabii. Bir öncelikle bu çalışmalardaki az önce söylediğiniz hususlara kısa bir değinerek ondan sonra başlamak isterim.
Hı hı.
Bir, bu araştırma yöntemleri açısından kurallara uyuyorsanız ve aynı evrende, yani şey olarak anketi de bu ülkede yapıyorsak, bilimsel yöntemlerle yaptığınız bir anketin, bir araştırmanın sonuçlarında bazı hususların değişmez olarak yer alması gerekir. Bu ne?
Nedir onlar?
Bir,
Hı.
teknik konulardan kısaca bir bahsedip sonra bir de bir iki sonuçlarla ilgili hususlardan bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Hocam bir şey rica edeceğim Hilmi Bey sizden. Hani bu teknik konular dediniz ya, herkesin anlayabileceği şekilde o teknik konuları bize anlatır mısınız? Yani böyle ilkokul mezunu olan izleyicimiz de anlasın, ne bileyim doktora bitirmiş yapmış olan izleyicimiz de bize anlasın. Böyle en sade şekliyle rica edeceğim sizden.
Elbette. Şimdi Türkiye geneline ilişkin bir projeksiyonda bulunmak için bir örneklem dediğimiz, işte ana kütle diyoruz ya da evren diyoruz Türkiye genelinde ki seçime yeterliliğine sahip haiz kişiler üzerinde yapıyoruz bu araştırmaları. O kapsamdaki seçmenlerle yaptığımız çalışmada bizim Mesela en muhafazakar kentlerimizden birisi olan diyelim ki Kayseri. Kayseri'deki seçmeni de temsil ettirmemiz gerekiyor. Diğer taraftan işte Tunceli'yi de, İzmir'i de ayrı ayrı temsil ettirmemiz gerekiyor. Bölgesel olarak bir dağılımın olması gerekiyor. Diğer taraftan da İstanbul'da anket yaparken Fatih Çarşamba'da yaptığınız bir anketle efendim Bağdat Caddesi'ndeki yaptığınız anketin sonuçları farklı farklı olacak. Buradan hareketle baktığınız zaman da bunların hepsini temsil ettirebilme yeteneğinizin olması gerekiyor örneklemin. Diğer taraftan sorularının yansız olarak sorulması gerekiyor. Bu da önemli bir husus. Dolayısıyla yansız soru soracaksınız. Herkesi temsil ettirmeye çalışacaksınız. Örneklem büyüğünüzün hatası payı ve benzeri bir hususları da zaten bildireceksiniz. Araştırmayı kimin, mesela bazı künye dediğimiz bir husus var, anketin kimliğini açıklayan bir araştırmayı kim finanse ediyor, bunu açıklayacaksınız. Diğer taraftan nerelerde yaptığınız anketi ve hangi tarihler arasında yaptınız? Bunlar da çok önemli. Bunları da bir şekilde seçmene ya da işte kamuoyuna açıklamak zorundasınız. Bunları açıklamadığınız zaman bir takım soru işaretleri oluşuyor. Kısaca bunlara değindikten sonra çıkan sonuçlar açısından da olmazsa olmaz bazı şeyleri, sonuçları söylemem gerekiyor.
Hı hı.
Neden olmazsa olmaz? Mesela Türkiye'de bir anket Erdoğan'ın önünde çıkıyorsa herhangi bir cumhurbaşkanı adayı, o ankete bakmayın, o anketi çöpe atsın. Neden? Çünkü böyle bir Türkiye'de böyle bir sonuç şimdiye kadar biz hiç almadık. Ben 30 yıldır bu işi yapıyorum. 2014 ve 2018 Cumhurbaşkanlığı seçimini Türkiye'de en iyi bilen araştırma ekibinin başındayım ve 2014'ten beri sadece 7 Haziran seçimlerinde yanılmış bir araştırma şirketiyiz. Ki 7 Haziran'ın hemen sonrası 8 Haziran'da da Sayın Tuğrul Türkeş bizi aramıştı. Sen anket tuttu ama Diyarbakır'da patlatılan bomba seçimi manipüle etti dedi. Bu doğru mudur? Doğru olma ihtimali kuvvetle muhtemel. Ama sonuç olarak eğer bu ülkede bir araştırma yapıyorsanız, bilimsel metotlarla yapıyorsanız öncelikli olarak Erdoğan'ın önünde çıkan hiçbir ankete inanmayacaksınız. Bilimsel olarak sürekli biz bunu yaparak her ay, bazen seçim yaklaştı, 2 haftada bir yapıyoruz. 2 hafta önce hatta 10 gün kadar, 10 gün bile olmadı, bir anketimiz bitti.
Hı hı.
Şu an yeni bir ankete başladık çünkü adaylar belli oldu, adaylar sahaya çıktı, adayların etkisi ne olacak bunları da ölçeceğiz.
Adaylardan bahsederken milletvekili hani aday adaylarından adaylara geçtik artık, ondan bahsediyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
Onun da bir yansıması sonuçta olacak. Peki 10 gün önceki sizin yaptığınız çalışma ne gösteriyor?
Tabii. Biz Kim kazanır diye hani dediniz ya siz, biz soruyoruz diye, herkes birbirine soruyor diye.
Evet. Hı hı.
Biz Türkiye genelini temsilen 77 ilde hem telefonla hem de telefonla birlikte yüz yüze de eş zamanlı olarak yaptığımız bir araştırma 4745 kişiyle örneklemi Türkiye'yi temsil ettirme açısından oldukça yüksek denilebilir. 4745 kişiyle abonelerimizle paylaşmak için bir araştırma yaptık. 1 ve 7 Nisan tarihleri arasında. Bu araştırma sonuçlarına göre sizin az önceki sorduğunuz soruya cevap ne veriyor vatandaş diye sorduğumuzda sizce Cumhurbaşkanlığı seçimini kim kazanır dediğimizde %53.4'ü Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı söylüyor.
Hı hı.
%42.1'i Kemal Kılıçdaroğlu'nu söylüyor. 3.6'sı Muharrem İnce'yi, binde 9'u da Sinan Oğan'ın kazanacağını.
Bir saniye, ama bu sizce kim kazanır? Peki yani bu farklı.
Tabii ki.
Hani şimdi Erdoğan'a oy verecektir, Kılıçdaroğlu'nun kazanacağını düşünüyordur veya Muharrem İnce'ye oy verecektir ama Erdoğan'ın kazanacağını düşünüyordur. Peki oyunu verenler açısından baktığınızda ne sonuca ulaştınız?
45.9'u, %45.9'u Erdoğan diyor.
Evet.
%43.9'u Kılıçdaroğlu diyor. 8.3'ü Muharrem İnce ve 1.9'u da Sinan Oğan diyor.
Sinan Oğan diyor. Peki şimdi aynı nokta üzerinden İsmail Bey size tamamlayın Hilmi Bey.
Evet. Ben yine müsaadenizle bir şey daha hemen ekleyeyim burada kaybolmasın.
Tabii.
Mesela biz burada eğer hani özellikle Sayın Muharrem İnce'nin zaman zaman kendisinin de söylediği seçimde ben çekilirim gerekirse gibi bir takım açıklamaları vardı.
Evet.
Bu açıklamalara dikkate alıp biz de sorduk. Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilirse siz kime oy verirsiniz diye sorduğumuzda da ilginç bir sonuç çıktı. O sonucu da izleyicilerimizle hemen paylaşalım ki dağılmasın şeyle diğer bölümle.
Hı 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 hı.
Çünkü Muharrem İnce'nin kendi tabanının ancak %54'ünü, hadi soru da şu şekilde. Muharrem İnce Cumhurbaşkanlığı adaylığında Kemal Kılıçdaroğlu lehine çekilirse oyunuzu Kemal Kılıçdaroğlu'na verir misiniz? Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekler misiniz diye sorduğumuzda sadece 54.3'ü, sadece 54.3'ünün Kemal Kılıçdaroğlu'na yöneleceğini gördük.
Geri kalan ne yapıyor?
Dolayısıyla
Yani yöneliyor mu Erdoğan'a yoksa sandığa mı gitmiyor?
geri kalan bir kısmı sandığa gitmiyor, bir kısmı da Erdoğan'a yöneliyor.
Belli mi onların da oyu?
Tabii burada %30'u sandığa gitmeyeceğini söylüyor, %15'i Erdoğan'a oy vereceğini söylüyor.
Yüzde kaç yani daha doğrusu?
Ancak şunu da dikkate almak gerekir. Bu Kılıçdaroğlu lehine çekilirse, ki çekildiği zaman bile bu seçmen özellikle muhalefetin seçmeni olduğu için, ağırlıklı olarak İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni olduğu için onların da adayı Kılıçdaroğlu, normalde Kılıçdaroğlu'na aday oy verecek olsa gider Kılıçdaroğlu'na oy verirdi.
Hı hı.
Bunları da tamamen konsolide edebilmesinin çok mümkün olmayacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Oradan da sandığa gidip oy kullanmayacaklar olacaktır. Kuvvetle muhtemel. Diğer taraftan bakıldığında da hani 2018 24 Haziran seçimlerine gidilirken bir Abdullah Gül formülü vardı. Abdullah Gül formülü olduğunda Muharrem İnce şu cümleyi kurmuştu hatırlayacak olursanız. Eğer Abdullah Gül olursa ben gider Tayyip Erdoğan'a oy veririm dedi.
Hı hı.
Dolayısıyla bu cümle ona ait diye hatırlıyorum ben. Eğer böyle değilse düzeltebilirsiniz. Dolayısıyla böyle bir düzlem içerisinde Muharrem İnce'nin ulusalcı bir duruşunun olduğu, efendim dış politikada özellikle Mavi Vatan, Azerbaycan politikası ve diğer milli politikalarda hükümete tam destek verdiğini de dikkate alacak olursak, ben buradaki dağılımın Muharrem İnce'ye oy veren kitlenin %60'ının belki Kılıçdaroğlu'na oy verebilme potansiyeli olsa da %40'ının, en az %40'ının Sayın Erdoğan'a yönelmesini bekliyorum.
Hı hı. Hilmi,
Nitekim kim kazanır diye sorduğumuz sorudan da çıkan sonuç ona benzer bir sonuç.
evet. Yani bu arada siz derken ben açıkçası hatırlayamadım Muharrem İnce'nin o sözünü ama 2018 yılında dediğiniz gibi Gül aday olursa Erdoğan'a oy veririm demiş. Bu arada ikinci tur için de rakamı alayım sizden, yüzdeleri. İlk tur için dediniz ki %45,9, %43,9'da Kılıçdaroğlu. Buradan anlıyorum ki ikinci tur sinyali veriyor sizin 10 gün önce yaptığınız anket. Peki ikinci turun sonucu nedir? Onu da alayım kısaca, ardından hemen İsmail Bey'e geçeyim.
Şimdi ikinci turu konuşmak için aslına bakarsanız biraz erken, seçime doğru ben ilk turda bitebilme ihtimalini de kuvvetli görüyorum. O yüzden biraz daha ikinci turu konuşmak için sabretmek gerektiğini düşünüyorum şu anki biten araştırmamızın.
Yani bu sonuçla, tamam, bu sonuçla bitirdiniz anlıyorum ki siz anketinizi. 7 Nisan herhalde 10 gün önce dediğiniz anketi. Şimdi buradan hareketle İsmail Bey size de sorayım.
Evet.
Sizin bu noktada yaptığınız çalışmalar var mı? Sizin sonuçlar neyi gösteriyor? Siz ne zaman yaptınız çalışmayı?
Evet Helin Hanım, aslında benim ifade edeceğim şeyler birçok noktada Hilmi Bey'in verdiği oranlarla örtüşüyor. Yalnız bazı noktalarda farklılıklar var.
Hangi noktalar?
Ben de sizin başlangıçtaki uyarınızı dikkate alarak böyle çok net ifadelerle bunu izah edeyim.
Lütfen.
Ben Areda Survey'de siyasi danışmanlık yapıyorum ve bu anlamda 12-14 Nisan tarihleri arasında 10.136 kişiyle yapılmış bir anketin sonuçlarını paylaşacağım.
Bizim yaptığımız araştırmada
Tarihi ne zaman demiştiniz? Bir daha söyler misiniz? Kaç gün önceydi?
12-14 Nisan arasında Türkiye'de Türk seçmen sosyolojisini yansıtan toplam 10.136 kişiyle yapılmış bir araştırma sonucu.
12-14 Nisan, tamam.
Bizim araştırmamızda birinci turda Sayın Erdoğan'ın %50.8 ile seçimi kazandığını biz öngörüyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'nun 43.1, Sayın İnce'nin 4.5, Sayın Sinan Oğan'ın da 1.6 oy oranına ulaştığını birinci turda görüyoruz ve seçimin birinci turda bittiğini görüyoruz.
Hı hı.
Ama asıl olan şey ikinci tur seçimini de sormak ve bu anlamda Hilmi Bey'in bıraktığı noktadan devam edelim. Burada İnce ve Sinan Oğan'ın toplam oy oranı 6.1. Şimdi muhalefetin şöyle bir algısı var. Bu isimler çekilirse veya ikinci tura kalırsa topyekün bir biçimde bunların Kılıçdaroğlu lehine bu seçmenin oy vereceğini de değerlendiriyorlar.
Hı hı.
Böyle bir siyasi okumanın yanlış olmadığını defaatle ifade ettik. Burada bir kez daha görüyoruz ki ikinci tur seçimine gidildiğinde Sayın Erdoğan'ın %52.6 ile ikinci turu kazandığını, ikinci tura gitmesi halinde seçimi kazandığını görüyoruz. Dolayısıyla bu 6.1'in dağılımını şöyle yapmak lazım. Matematiksel olarak yaklaşık 2 puanın Sayın Erdoğan'a, yaklaşık 4 puanın da Sayın Kılıçdaroğlu'na yöneleceğini ikinci turda bu 6.1'in rahatlıkla ifade edebilir. Bu da orantısal olarak %33-34 bandında bir oy oranına tekabül eder.
Hı hı.
İkinci husus, partilerin oy oranları, parlamento çok önemli bu seçimde. Özellikle muhalefet açısından güçlendirilmiş parlamenter sisteme gitmek için mecliste 360 sayısına ulaşmak anlamında çok değer verdiği. Bu anlamda da yine Sayın Erdoğan'ın da bakanların dahi milletvekili gösterilerek yine parlamentoyu önemsediğini görüyoruz. Burada da yine tabii sosyal medyadaki algılardan farklı olarak sokağın nabzına baktığımız zaman AK Parti'nin %40.4 ile 40.4 ile birinci parti olduğunu görüyoruz. Şimdi bunu söylerken ben aynı zamanda siyaset bilimci olduğum için bir siyasi tahlil yapalım. AK Parti 2002 seçimleri hariç katıldığı bütün genel seçimlerde %40 bandının üzerinde yer almış bir siyasi partidir.
Hı hı.
Yani bu tespiti ortaya koyalım. Bugün ekonomik sorunlar olmakla birlikte AK Parti çok çok önemli sıkıntıları aşarak o dönemlerde yine %40 bandının üzerine kendisini konumlandırmış. Bu AK Parti'nin başarısı kadar aynı zamanda muhalefetin umut olamaması biçiminde de okunması gerekir. Bunun da altını çizeyim.
Peki hemen araya girip şunu sorayım size İsmail Bey. Dediniz ki 2002 hariç hep %40'ın üstündeydi. Şu an ekonomik sıkıntılar olmasına rağmen 2002'yi bir hatırlatabilir misiniz? O zaman ne oldu da %40'ın altına düşmüştü?
Ya o zaman tabii şöyle, yani o zaman Türkiye yeni bir Alan, siyasette yeni bir alan açıldı ve o dönem 90'ların önemli siyasi partileri, güçlü siyasi partileri, Doğru Yol Partisi gibi, Anavatan Partisi gibi, yeni ortaya çıkmış Genç Parti gibi bunların %10 barajının altında kalmasıyla tek başına iktidar oldu ama yine de o partiler daha sonra merkez sağı temsil eden partiler topyekün bir biçimde yeni dönemde AK Parti sosyolojisini oluşturan bir hüviyete döndü ve her bir siyasal parti, işte Genç Parti dahil, Anavatan, Doğru Yol hepsi siyasi bir erime yaşamış oldu.
Hı hı. Hı hı.
Yani onu ifade edelim.
Evet.
Şimdi tekrar anketimize döndüğümüz zaman Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz artık Deva, Gelecek, Saadet ve Demokrat Parti seçmene sormuyoruz. Çünkü bunlar pusulada yer almayacaklar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin %25.5 bandına yükseldiğini görüyoruz. Bu şunun için önemli. Aslında bu dört siyasal partinin Cumhuriyet Halk Partisi'ni çok yukarı taşımadığını gösteriyor ki bu da yine bu siyasal partilerin parti tabanından, seçmen desteğinden yoksun olduklarının önemli bir işareti olarak okunmalıdır. Yeşil Sol Parti %10.3, Milliyetçi Hareket Partisi %8.8 ve İYİ Parti %7.6 görüyoruz. Burada İYİ Parti'nin özellikle masa krizinden ve ardından HDP ile Millet İttifakı adayının yakınlaşmasından sonra kaybettiği desteği toparlayamadığını net biçimde görüyoruz ki hatırlayalım, Aytun Çıray da bundan birkaç gün önce partisinin baraj altına %6.4'e düştüğünü ifade etmişti.
Hı hı.
Şimdi genel seçimler ile nasıl ki yerel seçimlerin parametresi farklı ise aynı şekilde genel seçimlerle Cumhurbaşkanlığı seçimin parametreleri de farklıdır Helin Hanım. Bakın burada bir fotoğraf ortaya koyacağım.
Hı hı.
Yine önemli bir detay. Sayın Erdoğan, Cumhur İttifakı'nı oluşturan AK Parti, Milliyetçi Hareket Partisi, Yeniden Refah Partisi ve Büyük Birlik Partisi'nin toplam oy oranından yaklaşık %0.3, birinci tur için söylüyorum bunu, %0.3 az oy alıyor.
Evet.
Sayın Kılıçdaroğlu, Millet İttifakı'nı oluşturan partiler ve desteğini açıklayan TİP ve yine aynı şekilde Yeşil Sol Parti'nin toplam oy oranından, yani bu partilerin aldığı toplam oy oranından yaklaşık %1.2 daha düşük oy alıyor. Yani dolayısıyla parti tabanlarını konsolide etme anlamında Sayın Kılıçdaroğlu'nun bir Erdoğan'a göre daha aleyhte, daha dezavantajlı noktada olduğunu rahatlıkla ifade edebiliriz.
Hı hı.
Bu çok önemli bir veridir. Ki biz daha önce ifade ettiğimiz zaman Türkiye'de artık yeni siyasi okumanın 52-48 denklemine göre yapıldığını, Cumhur İttifakı'nın Sayın Erdoğan'ın 48'den oy almasına gerek yok.
Evet.
Önemli olan 48'i temsil eden muhalefet bloğunun %52'den oy alması gerektiğini ve bunun için Sayın Kılıçdaroğlu'nun bırakın %52 gibi daha önce iktidar bloğunda yer almış seçmen tabanından oy almak, kendi 48'lik tabanını da konsolide edemeyeceğini ifade etmiştik hatırlarsanız. Dolayısıyla bu veri gösteriyor ki gerçekten Millet İttifakı veya daha geniş itibariyle muhalefet bloğunda Sayın Kılıçdaroğlu'na destek noktasında önemli dezavantajlar var. Bunu ifade etmiş olalım.
Hı hı.
Tabii bu Sayın İnce meselesi çok tartışılıyor. Bununla ilgili birkaç değerlendirme yapalım. Biz Sayın İnce'yi %4.5 bandında bir önceki araştırmada %6 bandında falan bulmuştuk. Ben Sayın İnce'nin seçime doğru gidildikçe oy oranının düşeceğini öngörüyorum. Çünkü bir psikolojik eşik vardır ve siz o psikolojik eşiği geçemezseniz rasyonel tercih yaklaşımı dediğimiz, yani seçmen sandığa gittiğinde Sayın İnce'nin, Sayın Oğan'ın kesinlikle ikinci tura kalamayacağını düşündüğünde akılcı davranarak bu seçimin Erdoğan ve Kılıçdaroğlu arasında bir seçim olduğunu idrak ederek tercihte bulunacağını göreceğiz.
Hı hı.
Ve dolayısıyla Sayın İnce'nin tabii kendisinin bir saha siyasetçisi olduğuna güvenerek özgüvenli sahaya çıkarsam 10 bandının üzerine kendimi taşırım ve partimi yükseltirim şeklinde bir değerlendirmesi oldu.
Evet.
Ama şunu net ifade edelim. Yani şu değerlendirme Sayın İnce'ye de bu anlamda bir yol gösterici olabilir. Bir kere Sayın İnce'nin ikinci tura kalabilmesi için Cumhuriyet Halk Partisi tabanından çok güçlü destek alması lazım.
Evet.
Bu siyaseten mümkün değildir. Çünkü seçmen davranışlarında Cumhuriyet Halk Partisi tabanı parti aidiyeti noktasında Türkiye'deki en güçlü partilerden bir tanesidir. Altı ok çok belirleyicidir.
Bir dakika içinde toparlamanızı isteyeceğim İsmail Bey.
Onun için tamam. Onun için Sayın İnce'nin böyle bir destek alamadığı noktada yine aynı şekilde Cumhur İttifakı'nın biraz önce ifade ettiğim gibi Sayın Erdoğan'ın arkasında bu denli güçlü bir konsolidasyon sağladığı noktada kimden hangi oyu alarak ikinci tura kalacağını değerlendirmesi gerekir. Yani sadece yeni oy kullananlar, kararsızlarla bu başarılabilir değildir.
Hı hı.
Onun için özellikle şunu da hatırlatalım ki Sayın İnce'ye yönelik Cumhuriyet Halk Partisi tabanında bir mesafe de var. Nereden başlayan bir mesafe? Adam kazandı ifadesiyle başlayan bir mesafe.
Evet.
Onun için o mesafe de tamir edilebilmiş değildir.
Peki.
Sayın İnce'nin İkinci tura kalma ihtimali her geçen gün azaldığında seçmenin de kendisinden uzaklaşacağını rahatlıkla siyasal davranışlar açısından söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bunu ifade etmiş olalım. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Şimdi devam edeceğiz ama Ali Fuat Hocama da bir döneyim. Hocam sizi çok beklettim. Şimdi iki araştırma, bir yandan işte Optimar'ın, bir yandan Areda'nın nasıl yapıldı, ne oldu? Son dönemde de çok böyle tartışılınca geniş yer ayırmak istedim Hilmi Bey'e de İsmail Bey'e de ama telafi edeceğim sizi bu bekletişimi. O yüzden birkaç soru size soracağım. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarıyla başlayalım. Dikkatimi çeken noktalar var şimdi. Böyle bir mesaj mesaj sizinle gidelim. 51 Kürt kardeşimizi bunlar öldürdü. Onlar da Kürttü. Bunların derdi Kürt filan değil. Açık söylüyorum. Onlar ne kadar Kürtse biz o kadar Türküz. Böyle bir durumumuz var. Şimdi Cumhurbaşkanı bu sözleri Kocaeli'de Şehir Hastanesi'nin açılışında söyledi. Şu son cümle oldukça dikkat çekici. Burada ne mesaj vermek istiyor Cumhurbaşkanı? Onlar ne kadar Kürtse biz o kadar Türküz. Bu böyle bir durumumuz var diyor. Bu mesajı nasıl okudunuz siz? Yani metnin altında ne var? Ne demek istiyor Cumhurbaşkanı?
Şimdi Helin Hanım, buradaki mesajı bu cümlenin sonunda aslında okuduğumuzda şunu görüyoruz. Siz burada Kürtçülükle, yani Kürtlük kimliği altında, Kürt kimliği adı altında siz ayrımcılık yapıyorsunuz diyor Cumhurbaşkanı. Yani herkes burada bizim o cümlenin sonunda okuduğumuzda, devam eden cümleleri okuduğumuzda bunu görüyoruz. Dolayısıyla yani biz hiçbir şekilde Türk olmamıza rağmen siz Kürtsünüz, biz Türk'üz. Tamam, böyle bir durum var ama biz ayrımcılık yapmıyoruz. Biz diyor herkesi kucaklıyoruz diyor. Bugün Türkiye'nin batısında hangi yatırımlar yapılıyorsa doğusuna da aynı yatırımların yapıldığını, aynı girişimlerin yapıldığını, eşit vatandaşlık statüsünde herkese yaklaşıldığını belirtiyor.
Hı hı.
Yani siz Kürt olabilirsiniz, siz Kürtlük üzerinden milliyetçilik yapıyorsunuz, ayrımcılık yapıyorsunuz. Siz Kürtsünüz, biz Türk'üz ama biz Türk olarak ayrımcılık yapmıyoruz mesajı var. Bu cümlenin sonunda okuduğumuz zaman Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir mesaj veriyor. Evet, burada gerçekten de AK Parti hükümeti döneminde özellikle Doğu ve Güneydoğu'daki Kürt vatandaşlar üzerine uygulanan politikalarda bunu görüyoruz. Yani AK Parti'nin orada aldığı oylarda görüyoruz. Yani bunu net bir şekilde görebilirsiniz. Bugün AK Parti'nin dışında o bölgeden işte diğer partiler olsun, HDP dışında pek fazla varlıklarının gösteremedikleri de bir açık bir gösterge olarak karşımıza duruyor. Dolayısıyla buradaki işte AK Parti'nin iktidar döneminde Doğu ve Güneydoğu'da yapmış olduğu yatırımlar, oradaki insanlara yaklaşımları, çözüm süreci, bakın çözüm süreci burada iyi niyetini göstermiştir hükümet geçmiş dönemde ama bu iyi niyeti suistimal eden bir PKK ve HDP vardı. O dönem içerisinde çözüm süreci yolunda giderken kendileri bunu paralel bir devlet kurma adına bu bölgede işte mahkemeler kurarak, sözde mahkemeler diyorum, işte sözde yürütme ya da gölge belediye başkanları vasıtasıyla bunu suistimal etti. İşte burada Kürt halkına da zarar verdiler. Yani onlar her ne kadar burada biz Kürt halkı için siyaset yapıyoruz, Kürt halkının refahı için siyaset yapıyoruz deseler de aslında yapmış oldukları siyasette de Kürt halkına zarar verdikleri aşikardır. İşte Sayın Cumhurbaşkanı bunu belirtiyor Helin Hanım. Yani siz Kürtsünüz, siz ne kadar Kürtseniz biz o kadar Türk'üz ama siz Kürtlükle Kürt kimliği adı altında Kürt ismini kullanarak burada Kürtlere zarar veriyorsunuz. Ama biz Türkler olarak Türk'üz ama Kürtlere zarar vermiyoruz mesajı var. Benim burada algıladığım, özellikle bu cümlenin sonunda da devam eden cümlelerle birlikte okunduğunda bunu net bir şekilde görmek mümkündür diyebilirim.
Şimdi bir başka cümlesi daha var Cumhurbaşkanı'nın. Diyor ki Selo'nun kendisi Kürt değil Zaza'dır. Kürt kardeşlerimizin ölümü üstünden kendine rant devşirmeye çalışıyor. Birincisi Selo ifadesine ben şimdi takıldım. Normal şartlarda Selahattin Demirtaş'a biz hep sempati duyanlardan, HDP tabanından hep Selo kelimesini hani duymuşuz. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı'nın bir kez de değil o konuşması içerisinde bir iki yerde Selo ifadesini kullanıyor. Demirtaş ifadesi yerine Selo ifadesini kullanmasının bir sebebi olabilir mi? İkincisi Kürt değildir Zaza'dır vurgusu. Bu vurguyu yapmasının sebebi nedir? Ben şöyle bir geçmişe de baktım. Bundan yıllar yıllar önce mecliste de bunun tartışmaları olmuş. Hatta milletvekillerine sorulmuş, bununla ilgili akademisyenlerden yorumlar alınmış. Zazaca'nın Türk Kürtçenin bir lehçesi olduğunu söyleyenler var. Kürtler Zazalar akrabadır diyen var. Kürtlerle Zazaların alakası yoktur diyen var. Profesyonel bir tartışma yapılmalı diyen var. Hani çok aslında geçmişe dayanan da bir tartışma ama Cumhurbaşkanı'nın bu ifadeyi gündeme getirmesinin sebebi ne olabilir?
Şimdi Helin Hanım, özellikle şunu belirtmek lazım. Zazalar Kürt müdür değil midir? Bu sosyolojik bir araştırmaya tabi.
Elbette.
Biraz önce sizin belirttiğiniz gibi çok farklı yaklaşımlar var, çok farklı açıklamalar var. Ancak şu bir gerçek, geçmişte olduğu gibi bu bölgedeki işte özellikle emperyalist ülkelerin Türkiye Cumhuriyeti üzerinde bazı oyunları oynarken bölgelerdeki kimlikleri kullanarak, bu kimlikleri ayrıştırarak bazı politikalar izlediğini görüyoruz. İşte bunlardan bir tanesi de işte geçtiğimiz yıl 1930'lu yıllarda Dersim'de meydana gelen Seyit Rıza Harekatı'dır. Buradaki Seyit Rıza'nın isyanıdır, öyle diye.
Hı hı.
İsyanıdır, Cumhuriyeti isyanıdır. Ve bunu da kullanırken Seyit Rıza'yı Kürt olarak lanse etmişlerdir. Halbuki Seyit Rıza Horasan'dan bahsetmektedir. Horasan'dan geldiğinden bahsetmektedir. Ve Tunceli'nin O bölgenin Aşağı Abbas Uşağı aşiretindendir ve o aşirette Türktür. Bakın ama Seyit Rıza'yı Kürt kimliği adı altında sunmuşlardır ve bugün de halen daha Seyit Rıza'yı Kürt olarak lanse ederek o bölgedeki insanların toplumsal desteğini elde etme amacını gütmektedirler. Yine aynısını Zazalar üzerine oynamaktadırlar. Kürtler, yani bu PKK ayrılıkçılar, Kürtler demeyelim, ayrılıkçı unsurlar ya da işte bunları kullanan dış mihraklar diyeceğiz. Bu kelime bazen bazılarına çok alerji veriyor ama bir gerçek var bu konuyla ilgili olarak. Dolayısıyla buradaki PKK'nın ya da HDP'nin bu söylemleri tamamen buradaki masum devletine bağlı buradaki kimlikleri devletine düşman etmek, kendilerinin buradaki isyan hareketlerine katkı sağlamasını için bu söylemlerde bulunuyorlar. Sayın Cumhurbaşkanı da buna dikkat çekti. Özellikle Zazalara vurgu yaparken burada Zazaların devletine, milletine bağlı olduğunu, senin aslında bu şekilde davranman gerektiğini ama sen bugün Kürt PKK'nın politikalarına alet olduğunu ya da dış ülkelerin bu bölgedeki politikalarına alet olduğunu vurgusu yapıyor. Dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirmek lazım. Çünkü bölgede dediğim gibi oldukça güçlü bir yapıya da sahip Zazalar.
Hı hı.
Tunceli, Bingöl, Malatya bölgesinde, Elazığ bölgesinde. Burada bunların varlığı söz konusu ve bunlar da dediğim gibi devletine bağlı insanlar ama kullanılmak istiyorlar.
Peki. Hı hı.
Kendilerine bu konuda kendi hareketlerine katkı sağlaması istiyor diyebilirim.
Evet. Peki, selo meselesi de vardı ama hemen bir virgül koymamız gerekiyor. Çünkü Çevre Şehircilik